Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir projeye başlıyorum. Motorsiklet karavan, yani motosikletin arkasında çekilen bir karavan yapacağız. Aslında iki projemiz var. Proje No 1, Proje No 2. Artık hangisi önce biterse sizle onları paylaşacağız. Şimdi bu demirden, bu gördüğünüz gibi iskeleti, daha üzerine bunun kabini kurulacak. Şu da katlanır bir model. Şimdi bunun esinlendiğim videoyu göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ablamız bisikletin arkasına taktı. Götürüyor. Açılıyor. Tabii şimdi bu kullandığı malzeme biz temin edemeyiz. Artık nasıl bir malzeme kullanıyorsa buna. Biz kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bir başlayalım. Ara ara görüntüleyebildiğim kadar çekeceğim. Hadi bakalım. Ya Allah, bismillah. Kesme işlemini biraz bitirdim. Ebatlardan bahsedeyim arkadaşlar. Arka kısmı 1 metre, ön kısmı 1 metre. Yani 1 metre diğer 1 metrenin üzerine katlanacak. Şu eni 80 santim, boyu da 1 metre. Malzememiz dağ kavağı arkadaşlar. Dağ kavağı diye geçiyormuş. <clears throat> Abim benim Hızar'da çalıştığı için bu tip malzemelerden iyi anlıyor. Bu 3'e 4. Bu tahta 3 santime 4 santim. Böyle yaptıkça <laughs> ya şu anda bir tripod falan olsaydı yaparken de görüntülerdim ama artık yaptıkça çekeceğiz. Devam ediyoruz. Bugünlük bu kadar yapabildim. Şu kısım üstü. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir direk daha dikeceğim. Ondan sonra bunu da üstüne koyacağım. Yalnız bunun etrafına kullanacağım malzemeyi belirleyemedim arkadaşlar. Aklımda iki tane malzeme var. Birincisi şu arkalık diyorlar. Dolapların arkasına kullandıkları bir malzeme var. O. İkincisi de banyoların tavan kısmına kullanılan bir plastik malzeme var. Ne olabilir başka sizce? Neyi kullanabilirim? Bir de ben bu projeyi başlarken arkadaşlar videoyu eşime izlettim. Bir güldü, bir güldü. Sen bunu mu yapacaksın dedi. Benimle inanılmaz dalga geçti. Ben de gittim. Arkadaşlar bakın ne yaptım.
<laughs> Önce bir maketini yaptım arkadaşlar bunun. Bunun gittim bir maketini yaptım. Tüm gece uğraştım. Kendisine gösterdim. Tabii bunu görünce daha da fazla güldü. Üşenmedin de gittim bunun maketini mi yaptın dedi. Bu aynı o videoda izlediğiniz gibi böyle açılıyor. Bir saniye, açılmış halini göstereyim. Bakın açılmış hali de bu. Aynı böyle gidiyor. Biraz da hem bu projeyi kafamda canlandırmak için yaptım bu maketi. Şu ön kısmı. Bakın şurası kapı. Gördüğünüz gibi. Buradan böyle tabi bu durduğunuz yerde varıyorsunuz. Tabi şöyle. Heh. Motorun arkasında çekiyorsunuz. Vardığınız yerde de böyle açıyorsunuz. Yani önce maketini çizdim bu yapacağım şeyin. Tamamlayabilir miyim, tamamlayamaz mıyım, yapamaz mıyım? Hep birlikte göreceğiz. <laughs> Eşim çok güldü, sen bunu yapamazsın dedi. <laughs> Göreceğiz, ben bunu deneyeceğim dedim. Bu arada şu malzemeden inanılmaz memnun kaldım. Soma Fix. Ne diyor? Bakın, deniz tutkalı, ahşap, beton, plastik, metal inanılmaz tutuyor. Bir böyle bir önce sıvı halde çıkıyor, sonra böyle şişiyor. Çok çok güçlü bakın. Çok güçlü bir yapıştırıcı. Gördüğünüz gibi. Bunu tavsiye ediyorum. Bunu kullandım. Yarın devam edeceğiz. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Bakalım yapıp yapamayacağımı hep birlikte göreceğiz. Nerede takılacağım, yapabileceğim mi? Sizce yapabilir miyim? Bu bir. <laughs> İki, bu dış kaplama olarak ne kullanayım? Evet, görüşürüz arkadaşlar. Tavsiyelerinizi bekliyorum.